Arkadaşlar, kayıt süremiz dolmuş. İnternet kayıt başlattım.
Süpersin.
Şu an.
Bunlar eve geçince atılacak.
Evet.
Wi-Fi'ye bağlanacağız.
Bunlar eve gelince atacak. Wi-Fi'ye gelince atacak.
Arkadaşlar, evet, karşınızda düğün çıktı.
Kafe.
İzleyin. Evet, düğün.
Kafe.
Evet, düğün, çok şanslısınız.
Arkadaşlar, düğünde video çekiyoruz ha.
Oynayak mı Aras bizde?
Yok lan. <laughs> Yok. Yok ya. Bak oynardım ama tanımadım düğün. Arkadaşlar, tanısaydım çifte telli oynardım. Bak tanısaydık çifte telli oynardık değil.
Arabalar geçiyor ya, bozuluyor biliyor musun?
Evet. Evet.
Arabalar geçiyor ya oğlum, ondan duruyorlar. Ya baba. Şu inşaatı çek Aras. Yeni mi yapıldı bu?
Yok. Yine yapılmıyor. Arkadaşlar inşaat.
İnşaat yapmış.
Arkadaşlar, inşaat olsa YouTube'dan gelen parayla ararız değil.
Tabii.
Bak inşaat olsa YouTube'dan para gelse ararız.
Arkadaşlar tam 15 gündür yürüyüş videosu gelmiyordu.
Evet. Evet.
Ta nerelere gittik geldik, değil mi?
Evet. Ta çok yere gittik sizin için.